Spor üç yüz altmışa hoş geldiniz sevgili spor severler. Bugün özel iki konuğumuzla beraber sizlerin karşısında olacağız. Tabii ki farklı spor branşlarını konuşuyoruz. Bu programda da otomobil sporlarına değineceğiz ve iki genç ismimiz bizlerle beraber. Tabii ki iki bin yirmi iki Türkiye Karting Şampiyonası geride kaldı. O şampiyonda öne çıkan iki sporcumuz şu anda bizlerle beraber. Leyla, hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk.
Dilersen seni tanıyalım. Leyla Sulyak kimdir? Nasıl başladı karting sporuna? Dilersen seninle başlayalım.
Ee, Ben bu spora abim ve babamın gazıyla başladım. Benim abim bu sporu yani sekiz sekiz senedir yapıyor. Ve yani ben abimi hep izlemeye gittim yani izleyerek ama hiç severek izlemedim yani. Çok sıkılarak izlemiştim. Sonra işte bir gün bana dediler işte e, bir sürü kızlar başlıyormuş diye. Ben de o zaman gaza geldim ve hani başlayayım dedim. Karantinadan dolayı bir sene antrenman yaptım.
Evet.
Ondan sonraki sene iki bin yirmi bir e, sezonunda e, ilk başlarda çok iyi olamamıştım. Yani çünkü daha yeni adapte olmaya başlamıştım. Sonra işte e, sezon ortaları, ortalarında daha çok kendimi geliştirmeye başladım ve e, bir tane üçü, iki tane üçüncülükle kapattım sezonu ama maalesef yani üçüncü bitiremedim. Yani genelde güzel bir, evet.
Evet ama olacak o da ilerleyen dönemlerde belki. Tabii ki karting şampiyonası konuşacağız ama sporcularımızın başlama hikayesi önemli. Sen abinden e, örnek aldın ve abinin oradaki performansı belki ilgisi seni de çekti ama e, seyrederken zorla seyrettiğini söyledin ama performansımıza baktığımız zaman da senin hani sevdiğini görebiliyoruz.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Oradaki ayrım nasıl oldu? Hani izlerken nasıl bir karting düşüncesi vardı? Yarışırken nasıl oldu?
İzlerken ben bir şey bilmediğim için çok zevk alamıyordum ama sonra başladığımda yani keşke daha önceden başlasaymışım diyordum. Hep kendime öyle diyorum. Yani niye daha gençken başlamadım? Yani yine daha küçükken başlamadım diyordum.
Tabii sen de şu anda da e, genç bir sporcusun.
Yani e- evet.
on üç yaşında bu arada sevgili Leyla Sulyak. Tabii ki e, örnek oluyorsunuz ve örnek olunan isimler de var. Gençler bu konuda oldukça hevesliler son dönemde. E, adrenalin, hız çok farklı bir e, tempo veriyordur hayatınıza da. E, hız deyince ne hissediyorsun? Genelde tabii karting bir başka isim gokart tabii e, biz de zaman zaman eğlence amaçlı kullandığımızda o heyecanı hissedebiliyoruz ama yarışmak E, bu dalda iddialı olmak daha farklı bir duygudur tahmin ediyorum.
Evet.
Nasıl açıklarsın sevgili Leyla, oradaki e, bindiğin zaman e, karting'e yarış başladığında oradaki hız, tempo, adrenalin hani nasıl bir heyecan veriyor sana?
Ee, ilk önce tam start aldığımızda ben çok heyecanlanmıyorum. Zaten sadece odaklandığım için e, aklımdan hiçbir şey geçmiyor. Sadece önüme bakıyorum ve devam ediyorum. Sonra işte önümdekileri geçmeye çalışıyorum, atak yapmaya çalışıyorum. Sonra arkamdakilere bakıyorum ne kadar yakın, ne kadar uzak diye ona ona göre defans yapıyorum falan yani.
E, hiçbir endişe oluyor mu veya oldu mu ilk başta? Tabii e, zaman zaman siz artık o konuda e, belki uzmanlaşacaksınız, uzmanlaştınız. Hani motorun sesi farklı bir e, heyecan verebilir ama hani zaman zaman böyle bir korku, endişe, bir panikleme, hani nasıl aştınız, nasıl konsantre oluyorsunuz?
Hı hı. Ya bende korku yok açıkçası. Keyif almaya odaklıyım yani yoksa ya kaza yapsam da artık yapacak bir şey yok yani kaza yaptım yani.
Evet, güzel. Tabii olacak yani. Bu da işin bir parçası ama sevmek çok önemli.
Evet, evet.
Sevdiğini görüyoruz.
Hı hı.
İzlemek belki seni çok e, heyecanlandırmıyordu ama herhalde yarışırken daha farklı bir Leyla oluyorsun.
Evet, evet.
Okul hayatınız, aile hayatınız var bir taraftan, sosyal çevreniz var. Hani karting burada nasıl konumlanıyor sana göre?
Ya benim için hayatın hay- hayatımın bir parçası yani artık. Ben mesela karting'e sadece hafta sonları gidebiliyorum. Yani okulu okul var çünkü.
Evet.
Tatillerde işte e, gidebildiğim kadar gitmeye çalışıyorum.
Peki yarışlara baktığın zaman tabii Türkiye Şampiyonası geride kaldı. Çok farklı etaplar da vardı. Hani genel bir değerlendirme yapacak olursan üçüncülük geldi.
Hı hı.
Belki genelde üçüncü olamadın ama baktığın zaman nasıl bir şampiyona geride kaldı senin açından, senin özelinde?
Aa, benim için geçen sene çok güzel bir yani şamp e, sezondu. Yani bir sürü şey öğrendim. Yani bir sürü tecrübe kazandım. O yüzden iyiydi.
Gelecek adına mesela gelecek yılda edindiğin tecrübeleri nasıl aktarmayı düşünüyorsun? Hani karting kullanmanın, yarışmanın çok farklı metotları vardır.
Hı hı.
Defans yapmak bunlardan biri. Geçeceğin yeri ve zamanı bilmek çok önemli. Hani buradaki e, teknik olarak bu öğretileri nasıl edindin kendinde?
Hı hı. Yani zamanla gelişiyor. Zamanla oldu.
E, yarışa yarışa bunları öğrenebiliyorsun.
Evet, yarışa yarışa.
Bu sporu yaparken daha inatçı mı olmak gerekiyor, daha e, hırslı mı olmak gerekiyor, daha soğukkanlı mı olmak gerekiyor? Hani e, sana göre genç bir sporcu olarak hangisi biraz daha önemli? Bulunduğun noktayı nasıl yorumlarsın? Gelecek adına ne söylemek istersin? Çünkü biz e, geçmişte çok fazla ve kadın e, pilot göremiyorduk ama e, gördüğüm kadarıyla sen ve senin gibi farklı e, gençlerimiz de var ve umut oluyorsunuz açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Sadece erkek sporu olarak bakmamak da gerekiyor.
Evet.
Sen de bir örneksin. Ne söylemek istersin?
Ya bence pistte daha daha çok kız olması lazım. Yani gerçekten bu spo- sporu seven insanlar, e, kızlar, kadınlar gelsin denesinler. Ya gerçekten daha fazla kıza ihtiyacımız var. Yani daha fazla kızlar için desteğe ihtiyacımız var bence.
Evet, erkeklerle rekabet biraz daha farklı bir boyut oluyordur.
Evet. Yani evet öyle.
Ama sen de örnek oluyorsun. Tabii ki yarışan isimlerimiz var şu anda kadınlar olarak ama e, senin de burada bulunman bence bir örnek. Çünkü bizi izleyenler arasında minik kızlarımız da var, gençler de var. Onlar açısından da Leyla'nın burada olması bence e, iyi bir öğreti olacaktır. Karting ve simülasyon fazlasıyla karşı karşıya getiriliyor ve kıyas da yapılıyor. E, karting anlamının, kartingin özellikle çok farklı özellikleri ve avantajları varken simülasyon da benzer avantajları olabiliyor. E, bu konuda sen bir ayrım yapmak ister misin veya kartingle simülasyonu nasıl karşı karşıya getirirsin? Tabii simülasyon daha farklı, daha mobil bir ortamda uygulayabiliyorsunuz. Hani farklı pistlere e, oyun e, sayesinde katılabilirken karting biraz daha fiziki bir e, süreç gerektiriyor. Nasıl yorumlarsın karting ve simülasyonu kendi açından?
E, Daha çok fiziksel, evet, fiziksel şeyler oluyor.
Real hayatta.
Yani mesela simülasyonda kaza yapıyorsunuz, hiçbir şey olmuyor size. Ama gerçek hayatta yani simülasyon dışında olan bir <laughs> simülasyon olmayan bir hayatta yani kaza yaptığınızda acıyor yani yerleriniz, bir yerleriniz.
Evet, tabii o da gerçekçiliği veriyor diyorsun.
Evet. Evet.
Leyla, sen ne söylemek istersin? Senin de tabii farklı hikayelerin var burada. Ee, İtalya var, e, kariyerinde farklı ülkeler var. Hani senin açından Avrupa ile ülkemizi nasıl kıyaslarsın?
Evet.
Gençler olarak, atmosfer olarak nasıl heyecanlandırıyor mu seni? Emir'i çok heyecanlandırmıyor. Türkiye'de daha fazla heyecanlandığını atmosfer anlamında söyledi ama senin de duygularını merak ediyorum.
Ya ben ben açıkçası her yarışta heyecanlanıyorum. Yani heyecanlanmayan bir kız değilim ben.
O heyecanımı yansıtıyorum diyorsun.
Evet, evet <laughs> ama ya kaskın yani mesela motoru çalıştıktan çalıştırdıktan sonra o heyecan gidiyor bende. Yani o heyecan kalmıyor artık.
Tamamen konsantre oluyorsun.
Evet. Ee, sonra İtalya, İtalya çok güzel. Yani Avrupa'da yarışmak gerçekten çok güzel. Bir sürü kişi arasında ya- yarışıyorsunuz ve ya bayağı da ilgi var karting sporuna orada.
Ve senin de orada bulunman sana farklı bir motivasyon sağladığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, İtalya'yı çok beğendin. En çok neyini beğendin yarış atmosferi olarak? En çok ne kaldı zihninde?
Aa, ya bir sürü yarışmacı olması çok hoşuma gidiyor. Yani burada bir tane kategoride yarışan e, kişi kadar e, burada Totalde o kadar insanla ya- kişi yarışıyor.
Evet, orası daha kalabalık, daha farklı bir atmosfer var diyorsun.
Evet, orası çok daha kalabalık.
E, Leyla, ne söylemek istersin? E, Sena'da e, kadınların e, başarısından bahsetti. Sen de ilerleyen dönemlerde tabii ki e, kategorini yükselteceksin. Daha farklı noktalara geleceksin. Var mıdır eklemek istediğin? E, neler söylemek istersin bizi izleyenlere, genç e, insanlara, arkadaşlarına?
Yani ben de Formula'ya e, bakıyorum şu an.
Evet.
Yani Formula'ya falan çok bakıyorum.
Biraz daha heves konusunda artış var.
Evet, evet yani e, Sena'nın de- dediği gibi W Series işte sadece kızların olduğu bir e, Formula kategorisi.
Evet.
E, yani orada da yarışmak isterim ya da belki yani Formula birde de yarışmak isterim. Yani neden olmasın Formula birde bir kız yani.
Tabii ki. Ve Türk olarak da çok daha fazla gururlandırırsın bizi.
Evet,
Neden olmasın sözü çok önemli ve bence güzel bir anlamlı.
evet.
Neden olmasın? Olabilir. Çalışmanıza bağlı, e, disiplinli olmanıza bağlı, sevmenize bağlı.
Hı hı.
Seviyorsunuz. Bunu çok net bir şekilde gösteriyorsunuz. Ben de görebiliyorum. Başarılar diliyorum. Yayınımızı kapatıyoruz. Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere diyelim. Hepinize mutlu günler efendim. Hoşça kalın.